Merhaba değerli Habertürk.com takipçileri. Süper Lig'de 34. haftanın panoramasıyla karşınızdayız. 34. haftada lider Trabzonspor son haftalardaki şanssızlığını kırdı. 4 maçtır kazanamıyordu Bordo Mavililer ve Adana Demirspor'u deplasmanda 3-1 yenerek şampiyonluk için dev bir adım attılar. Bu hafta Antalyaspor karşısında Trabzonspor 1 puan alması halinde şampiyonluğunu uzun seneler sonra ilan etmiş olacak. Fenerbahçe İsmail Kartal yönetimindeki çıkışını Çaykur Rize'de de sürdürdü. 6-0 kazandı Sarı Lacivertler ve üst üste 6. son 10 haftada ise 9. galibiyetini aldı Sarı Lacivertler ve 2. sıradaki yerini korudu. Kötü bir sezon geçiren Galatasaray Altay deplasmanında Kerem'in golüyle kazandı ve moral buldu. Düşme hattındaki Göztepe ise Gaziantep FK deplasmanındaydı. Çok ilginç şeyler oldu son bölümde maçta. Göztepe öne geçti. Sonrasında kendi kalelerini rakiplerine açtılar ve skora 1-1'lik denge geldi. Onun ardından kazanılan penaltıda Muhammed Demir topu centilmenlik yapıp dışarı attı ve mücadele 1-1 noktalandı. Bu sonuçla Yeni Malatyaspor'un ardından küme düşen ikinci takım Göztepe oldu. Fenerbahçe'ye mağlup olan Çaykur Rizespor ve Galatasaray'a mağlup olan Altay 30 puanda kaldı ve kümede kalma şansını oldukça azalttılar. Haftanın son gününde ise Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesi vardı. Beşiktaş taraftar önünde galibiyet bekliyordu ancak lacivert beyazlılar Muleka önderliğinde 3-0 kazanarak haftanın en flash sonuçlarından birisine imza attı. Haftanın sonuçlarını aktaralım. Fenerbahçe Çaykur Rize deplasmanında 6-0'lık skorla kazandı demiştik. Gaziantep FK Göztepe ile 1-1 berabere kaldı. Fatih Karagümrük evinde Giresunspor'u 2-1 mağlup etti. Trabzonspor Adana Demir deplasmanında 3-1'lik skorla kazandı. Başakşehir evinde Hatayspor'u 3-0 mağlup etti. Konyaspor deplasmanda küme düşmesi kesinleşen Yeni Malatyaspor'u 3-2 ile geçti. Galatasaray İzmir'de Altay deplasmanında 1-0 kazandı. Antalyaspor'la Kayserispor'un mücadelesi 1-1 noktalandı. Sivasspor Alanyaspor'u evinde 1-0 mağlup etti ve Beşiktaş evinde Kasımpaşa'ya 3-0 mağlup oldu. Haftanın 11 ile devam edelim. Haftanın 11'inde kalede Kasımpaşa'dan Ertuğrul var. Savunmada yine Kasımpaşa'dan Spajic, Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı ve Galatasaray'dan Nelson yer alıyor. Orta alanda Başakşehir'den Deniz Türüç, Fenerbahçe'den Arda Güler, Başakşehir'den Mahmut Tekdemir ve yine Fenerbahçe'den Rossi var. Hücum hattında Kasımpaşa'dan Beşiktaş maçında 2 golle yıldızlaşan Muleka var. Gollerine devam etti Muleka. Trabzonspor'un Adana Demirspor galibiyetinde büyük rol oynayan Cornelius ve farklı Çaykur Rize galibiyetinde hat-trick'te yıldızlaşan Serdar Dursun yer alıyor. Haftanın iyilerinde tabii Beşiktaş karşısında aldığı 3-0'lık galibiyette haftanın takımı Kasımpaşa. Kasımpaşa Teknik Direktörü Sami Uğurlu ve 2 golle yıldızlaşan, Süper Lig'de de 10 maçta 11 gole ulaşan Muleka haftanın iyileri arasında. Haftanın kötülerinde ise hayal kırıklığı yaratan bir futbol ortaya koyan Beşiktaş var. Valerien Ismael'in öğrencileri Kasımpaşa karşısında çözüm üretmekte oldukça zorlandı ve Beşiktaş savunmasında da Vida eleştirilerin odağında yer alan isimdi. Haftanın golünde ise şık golüyle Antalyaspor'un tek golünü kaydeden Haji Wright yer alıyor. Gol krallığıyla devam edelim. Gol krallığında 15 gollü 2 futbolcu. Hatay Spor'dan El Kabi ve Kasımpaşa'dan Umut Bozok zirvede yer alıyor. Onları 14 gollü 4 futbolcu takip ediyor. Karagümrük'ten Pesic, Beşiktaş'tan Batshuayi, Çaykur Rizespor'dan Pohjanpalo ve Trabzonspor'dan Cornelius. Serdar Dursun 13 golle 7. sırada. Balotelli 12 golle 8. sırada. Kasımpaşa'dan Muleka 11 golle 9. ve yine aynı gol sayısıyla Trabzonspor'dan Nwakaeme 10. sırada yer alıyor. Asist krallığında ise 12 asistle Trabzonspor'dan Edin Visca zirvede. Onu 11 asistli 2 futbolcu Sivasspor'dan Max Gradel ve Adana Demirspor'dan Vargas takip ediyor. Yine Trabzonspor'dan Nwakaeme ve Alanyaspor'dan Efecan Karaca'nın 10'ar asisti var. Alanyaspor'dan Tayfur Bingöl, Kayserispor'dan Onur Bulut ve Hatayspor'dan Lobjanidze 8'er asistle sıralamada kendisine yer buluyor. 7 asistli ise 2 futbolcu var. Alanyaspor'dan Novais ve Başakşehir'den Serdar Gürler. 35. haftanın programıyla noktalayalım. 35. hafta Süper Lig'de 29 Nisan Cuma günü başlayacak saat 20.30'da Fenerbahçe Gaziantep FK'yı, Giresunspor ise Adana Demirspor'u konuk edecek. 30 Nisan Cumartesi günü saat 16 Kasımpaşa Başakşehir, Konyaspor Karagümrük maçları var. Saat 20.30'da ise Hatayspor Altay'ı, Trabzonspor ise şampiyonluk maçında Antalyaspor'u konuk edecek. 1 Mayıs Pazar günü saat 16 Kayserispor Beşiktaş'ı ağırlayacak. Aynı saatteki diğer maçta Alanyaspor Yeni Malatyaspor'u konuk edecek ve Pazar günü 20.30'daki iki maçta hafta noktalanacak. Göztepe Çaykur Rizespor'u, Galatasaray ise Sivasspor'u ağırlayacak. Süper Lig'de 34. haftanın panoramasıyla karşınızdaydık. Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşçakalın.